Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Roblox oynuyoruz. Daha geçen gün Roblox indirdim. Yani ilk kez oynamadım. Daha çok oynadım. Şu gördüğünüz oyunlardan fazla oynadım. Yani şundan az, şundan çok, şundan çok ve şundan çok. Arkadaşlar, şimdi bugünkü oyunumuz Mad City. Mad City'ye gireceğim. Bu arada e, yazmak istediğiniz, yani istediğiniz oyun varsa e, Roblox içinde söyleyebilirsiniz. Yorumları açık bırakıyorum. Evet. E niye burası kalmış? Arkadaşlar durun. Şöyle bir yapmam lazım. Evet. Şu anda açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, polis hero olacağım. Ama şey değil. Tamam. Arkadaşlar şimdi nasıl hapisten kaçınacağımı söyleyeyim. Tabii ilk kez Roblox'a girenler tabii. Onu söyleyeceğim. Modum metal. Arkadaşlar şu anda kaçabiliriz çünkü lockpick çıktı. Lockpick'in nereye gireceğini size söyleyeyim ama polis var abi. Polis var, polis var, polis var. Polis var. Arkadaşlar polis var. Arkadaşlar polis var. Arkadaşlar polis var. Polis. Şu anda arkadaşlar yani kötü bir şey. Lütfen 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 hadi. Gitti gitti. Arkadaşlar gitti. Hemen. Hemen lockpick yapmamız lazım. Yani burayı açmamız lazım. Lockpick dört diyor yani. Lockpick girebiliriz sadece diyor. Arkadaşlar kaçtır. Şu anda burayı açacağız. Siz şu anda sesini duymuyorsunuz. Böyle fena ses geldiği için sesimi duyamazsınız öyle. Kaçıyoruz. Gördüğünüz gibi kaçtık. Hemen motor çalıştırmam lazım. Çünkü arabalar hemen gelebilir. Of, hemen gelirlerse biterim ben. Adam bana iyi, iyilik yaptı. O yüzden ben de onu kendi arabamı şey yaptım.
Oy, arabasına bak. Allah. İşte basarak da drift atabiliyorum. Of, ama zorunda kaldım. Arkadaşlar, arabayı da modifiye ettim. Siz ilk başladığınızda oyuna mesleğe girdiğinizde menüye girin arabayı ve arabayı çalıştırmak için böyle kamera çıkacak. O beyaz olacak. Size açıklamada güzel bir skinin kodunu vereceğim. Araba skininin kodunu. Bunu yazabilirsiniz. Kodlar da menünün tam burasında. Bende o kod var. Hile. Gördüğünüz gibi hile yaptım. Arabayı hemen buraya çıktım, hemen de atladım. Şimdi asıl oyunumuz bu değil. Asıl oyunumuz şu polisleri biraz bir oyalayıp size nasıl yani bank, bankayı nasıl hileyle soyduğumu göstermek. Herkes bunu bilebilir tabii. Allah. O da nasıl yapmış? Başkan Y T diyor, adı Umut oluyor. Bu nasıl iş? Hmm. How mı? Allah Allah, bineceğim. Bineceğim, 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 bineceğim. Allah, helikopteri düşürdü. Arkadaşlar şu anda polisi öldürmeye çalışacağız. Hadi öldürelim. Hadi öldürelim. Öldürelim. Vuramıyorum çünkü şeyin dışında değil. Hop, köpek bana kaçıyor. Kaç kaç kaç. Köpekten korkan bir insan tabii ki de benim. Çünkü köpek yakalıyor yani, uyuşturuyor adamları. Aa, bize bulaşmak neymiş görürsün. Ezik. Şimdi asıl banka soyma şeyine gelelim. İnşallah ay, yan, yanlışlıkla jet ski. Lan arabamı çaldı. Süper kahraman. What? Süper kahraman var.
Abi süper kahraman var. Burada anam. Ayaz. Ayaz diye birisi içeriye koştu. Anam. Arkadaşlar bunu onlar istedi. Dur dur dur. Seni iyileştireyim. Arkadaşlar bu arada e, arkadaşlarınız bayıldıysa e, ve siz de oradaysanız yapabilirsiniz böyle. Adam var. Adamı kurtarmam lazım da adam öldürdü. A K ile kapışacağım. A K ile vurursak daha, daha iyi can gidiyor. Aha! Arkadaşlar Williams mı alacağız? Lütfen özü çıksın. Özü çıkmadı. Arkadaşlar özü çıkarsa Williams olabiliyorduk. Yani süper kötü. Criminals'ta kaçan hırsızlar deniliyor. Ya ben ne çok boş yaptım. Banka soyulmuş zaten. Bankayı soyalım şu anda. Şimdi burada gördüğünüz bankayı nasıl kolayca soyabileceğinizi size göstereceğim. Tabii çok zaman geçmesi lazım burası kapandıktan sonra. Daha burası kapanmamış. Şimdi kapandı. Burada bir kırmızı ışık yanacak arkadaşlar. Burada hack diyecek. Buraya yaktı, yaktığınızda şuradan gelip şurada banka olacak. Yani buradan aşamayı açıp sonra burada da eğilip buradan kalkıp zıplayıp tam da bakın şurada bir banka olacak. Onun yanından alabiliyorsunuz. Bu hileyi ben ilk bulmadım bu arada. Adam öyle kızmış. Şu anda hemen şeyine girelim. Bu arada arkadaşlar e, iki yüz elli bin şey olunca burada kalacağım. Ana. Murder Mas.
Da bana saldırıyormuş, ben fark etmiyorum. Çünkü fark edemeyen birisiyim. Sen kime dalıyorsun oğlum? Ama o uzaktan vuruyor, bana saldırabiliyor. Ben ona vuramıyorum ha. Çünkü buradan çıkmam lazım. Abi. Tamam abi, bir şey yapmadım abi. Tamam abi. Tamam abi. Aa, daha bunun şeyi mi bitmiş? Canım azalacak. Arkadaşlar da yardım ediyor ha. Dur. Sen gitme. Onu ben, o bende. Aha ama öldü. Arkadaşlar böyle süper kahraman öldürmek de böyle kolay oluyor. Bankayı soymuşlar. Diskoyu soymamışlar. Şimdi e, bankaya bir gideceğiz, göz atacağız arkadaşlar. Sonra da bankayı eğer soyabilirsek soyabileceğiz. Hop. Allah. Hoppa. Hoppa. Bankayı soyuyorlar da. Şimdi. Üf. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiçbir sorun olmadan gidiyoruz. Bak ve banka soyacağız. Durun. Ben spam point çekmiş miydim? Çekmemişim. Bir hatırlamam lazımdı. Gelip gelmez hemen çekmeliydim. Ama bazı spam pointleri zamanında bitiyor mu bilmiyorum ki. Şuradan gördüğünüz gibi tıklayıp alabiliyoruz. En az üç bin miktarı kadar yapabiliyoruz ya. Ve bunu buraya götürmeniz lazım. Bunun için içine girip, yani bizim mekan bu Luna Park. İşte Luna Park'a girip oraya içine yine girip girerseniz eğer çıkabiliyorsunuz yani. Ne demek oluyor bu? Parayı kendiniz kazanabiliyorsunuz. Ama eğer giremezseniz, kazanamadıysanız o zaman olmuyor. Arkadaşlar bu çok iyi oldu. Parkur aşmadan hemen çıkabildik.
Arkadaşlar bu arada burada M tuşu yok. O yüzden e, kendiniz bilgisayarda oynuyorsanız M'ye basabilirsiniz. Aa, çok kolay oldu arkadaşlar böyle bank soymak. Oba. Evet, buranın içine giriniz. Daha parayı size vermedim. Buranın içine girdiğinizde size para veriyor. Gördüğünüz gibi para kazandık. Tek ne? Bunu nasıl alacağız acaba? Arkadaşlar bu arada yerinizi ezberleyin. Ee, böyle hemen yerine giden E'ye basan var. Ben birkaç gün önce böyle geldim. Yanlışlıkla unutmuşum, buraya bastım. altı bin T L'm boşa gitti. Siz de böyle şey uğramayın diye ben size hatırlattım. Adamlar bindi, ben de bineceğim. Bu Vapid yüz bin T L. E, hangisi bu Vapid? Dur, bu Vapid. Ha, bu Vapid. Vapid'miş. Arkadaşlar şu anda ben de kameramı çıkaracağım. Gördüğünüz gibi ne güzel bir skin değil mi? Arkadaşlar bir de size spoiler veren bir kod yazacağım. Videonun açıklama kısmında görebilirsiniz. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Olmuş. Bak. Bu arada oyunda Türkler de var. Allah. Nitromuzu boşa harcadık. Bu arada nasıl bu parayı kastım derseniz yani ben de bilmiyorum. Bu kadar ardından zaman geçtiğimi bilmiyorum ki diyorum. Aa, arkadaşlar şu anda şuradan şuraya uçuyoruz. Selam.
Arkadaşlar bir de e, ne desem, öbürkü videoda hangi içeriği çekeyim istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Bir Roblox içinde. Çünkü Roblox'tan başka bir oyun oynamıyorum ben. Evet, oynamıyorum. Doğru diyorum. Gerçekten oynamıyorum. Ee, Luna Park'ın da önündeyken, Luna Park'ın önündeki dağdayken videoyu da burada bitirelim. Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atıp ve yorum yazarak beni desteklemiş oluyorsunuz. Ee, yorum yazmanıza çok gerek yok. Ama bildirimleri tamamen açın. Ne zaman video geleceğimi hemen böyle anlayabiliyorsunuz bildirim olunca. Şimdi videoyu bitiriyorum. Yarınki video belki geç gelebilir. Bu saatlerde gelmeyebilir. Bilmiyorum. Ama saat iki gibi artık video atacağım. Bunu bilin. Ve sizi öpüyorum. Sizi seviyor, seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.